Yüzyıl sonra toplumda değişmeler oldu. İşte seçimlerde de falan da hep çok tartışıldı, konuşuldu. Günümüz için böyle bir hakim millet kodundan bahsedebilir miyiz? Bahsedersek bir evrim, bir değişiklik oldu mu sizce?
Şimdi tabii neticede kuruluşta söylenen bir şey var yani. Türkler, Türklük, Türk ulusu. Şimdi bunun içine ne koyuyorsunuz, neler dışarıda kalıyor? Şimdi hep her şeyin bence sağlamasını gene hayatta yapmak lazım.
Evet.
Yani öyle bir Türk tarif ediliyor ki Cumhuriyet kurulurken bunun dinle hiçbir alakası yok. Yani yurttaşlardan oluşan, efendim söyleyeyim, eşit hak ve hürriyetlerle donatılmış, eşit yükümlülükler kendisine verilmiş bir zatiyeti, bir demografik zatiyeti ifade ediyorsunuz. Ama Cumhuriyet'in kuruluş süreçlerine bakalım. Bilhassa demografik hareketliliklere tamamen orada dinsel şeyler rol oynuyor. Yani Balkanlar çözülmüş, elimizden çıkmış. Buraya gelen insanlara niye kucak açıyoruz? Kim bu? Baktığınız zaman kavmi açıdan Arnavut, evet, Boşnak, işte Pomak vesaire hepsini kabul ediyoruz.
Makedon, Arnavut, Boşnak.
Yani hala hayatın içinde başka bir bakış var.
Hocam benzer Rus Harbi'nden sonra Kafkaslardan gelen Gürcüler, Çerkezler,
Tabii ki ya, ben de bir Kafkasyalıyım. Bizim buraya geliş hikayemiz de öyledir yani. Dolayısıyla yani metindeki diyelim ki ifadeler hayatta başka türlü çalışıyor. Yani dolayısıyla Türklük ve Müslümanlık her ne kadar birini diğerinden ayırmak isteseniz de ayrışmıyor. Bunlar bir şekilde ilişkileniyor. Ama ilişkilendiği zaman bu sefer dinsel ayrımların içinden gelen başka ayrımlar da bu diyelim bileşimi sorun hale getirebiliyor. Mesela peki Sünni olmayanlar ne olacak? Bir problem oluyor bizim için. Veya işte Türklüğü çok saflaştırıp tamamen kavmi, ırki bir şeye değerlendirmeye tabi tut veya ölçülendirmeye tabi tuttuğunuz zaman bir kavim temelli şey görmüyorsunuz. Yani herkesin kökleri belirsiz kalıyor. Yani bir yerden sonra kim belli değil.
kim Türk kim değil belli.
Yani dolayısıyla o metinlerde köpüren, büyütülen, üzerine kavgalar edilen meselelerin hayatta bir karşılığı çok defa olmuyor.
Her şey kitaplarda yazıldığı gibi gerçekleşmiyor.
Değil tabii. Değil.
Bizim modernleşme hikayemiz bu ve bu hakim kodla modernleşme hikayesinin de doğrudan bir ilişkisi var. Bizim modernleştiğimiz çağlarda Ruslar da modernleşmeye çalışıyorlar.
Evet.
Japonlar da modernleşmeye çalışıyorlar. Zaman zaman bizim aydınlarımız <clears throat> Rusların ve Japonların modernleşmeyi başardığını <clears throat> bizim onlar kadar başarılı olamadığımız konusunda bir takım görüşler ileri sürerler. Siz gerçekten onların başarılı olduğunu, bizim başaramadığımızı mı düşünüyorsunuz?
Yani başarılar tabii nispidir.
Nedir diye. Evet.
Yani Japonya başardı da neyi ne kadar başardı? Veya Rusya Japonya'ya göre neleri başaramadı da neleri başardı? Bunlar bence mukayeseli çalışmalarda belki karşılığını bulur, içi doldurulur. Yani onu söylemek istiyorum. Bizim modernleşmemiz külliyen başarısız değildir.
Tabii.
Yani modernleştik biz de. Şöyle veya böyle, şu veya bu kadar. Şimdi bu sınıflandırmalarda erken modernleşme ile gecikmiş modernleşme ayrımı yapılır. Yani Fransa erken modernleşmiştir. İşte Ada Avrupa'sı erken modernleşmiştir. Hollanda, alçak ülkeler falan. İşte İsveç erken.
Batı Avrupa dediğimiz
Evet yani mesela buna göre Almanya biraz gecikmiştir. Hatta İtalya biraz gecikmiştir siyasi birliklerini sağlamaları açısından. Balkanlarda birçok şey ortadadır yani. Habsburglar modernleşmişlerdir ama daha sonra modernleşmenin bilhassa 19. asırda cari olan bir takım imperatiflerini karşılayamamış ve Habsburgların çöküşüyle karşılaşmışızdır. Şimdi bence problem şurada, yani bizim modernleşmemizde temel mesele neydi? Şunu hemen tabii kaydederek devam edeyim. Yani modernleşme çok iyi bir şeydir ve ah niye başaramadık, ne kadarını başardık gibi hissi hesaplaşmalar yaparak söylemiyorum. Tamamen teknik olarak söylüyorum veya maddi olarak söylüyorum. Modernleşmenin ana motoru, bu Fransa için de böyledir, İsveç için de böyledir, Rusya ve Japonya için de böyledir. Özel mülkiyete dayalı büyük toprak sahipliğinin getirdiği bir zümreleşme, otonom, bağımsız bir zümreleşme, yani aristokrasi bizde mevcut değil. Oysa Rusların boyarları var bildiğiniz gibi. Almanya'nın Junkerleri var. Japonya'nın işte samurayları var, değil mi? Şogunları var filan.
çok bunlar.
Yani orada ana motor şu bence, Bu toprak sahiplerinin ki pek çoğu feodal tarihin içerisinde şehirleşmiştir ve lümpenleşmiştir. Yani rantiye zümrelerine dönüşmüşlerdir. Kiralarla filan geçinirler. Bunların bir kısmı topraklarına geri dönüyor. Ve çit çevirme dediğimiz o büyük toprak mülkiyeti, küçük köylüyü mutlaka tasfiye ediyorlar. Çok acımasız süreçler tabii ki. Ve toprağı şehirlerde yavaş yavaş gelişmeye başlayan sanayileşmenin ham maddesini üretmeye dönük olarak yeniden örgütlüyorlar. İşte yüncülük yapıyorlar, hayvancılık yapıyorlar, madencilik yapıyorlar, ormancılık yapıyorlar vesaire. Şimdi dolayısıyla hani saray ile modern devleti temsil eden modern saray ile aristokrasi arasında bir ilişkinin çalıştırdığı bir motor var. Bu bizde yok.
Evet.
Yani esas bence eksiğimiz o. Bizde müthiş bir küçük köylülük var. Evet söyleyeyim. Yani büyük toprak sahipleri yok mu? Var. Belli yerlerde özellikle çok fazla var. İşte mesela İç Ege'de, Söke taraflarında, Aydın taraflarında. İşte Doğu'da belli aileler falan var ama bunların da öyle bir derdi yok.
Yok.
Yani çünkü mesela Petro boyarları topladığı zaman onlara diyor ki yani gidin topraklarınıza, burada Moskova'da böyle yan gelip yatmayın, işleyin. 10 sene sizden vergi almayacağım diyor. Özendirici tedbirler. İşte diyorlar ki ya bu küçük köylüler artık el avuca gelmiyorlar ya onları kontrol edemiyor. Hepsini köle yapıyorum size. Yasa çıkarıyor yani. Yani her türlü özendirici şeyi alıyor. Ve gitmeyenleri biliyorsunuz kılıçtan geçiriyor. Yani böyle bir şey var yani. Japonya'da Meiji'nin yaptığı bundan farklı değil. Almanya'da işte Junkerler tabii o çok şey. İsveç özellikle Gustav dönemi filan. Neyse tafsilatlara çok girmeyelim. Bizde bu yok. Mesela bizde senedi ittifak çok cılız bir şey olarak kalıyor yani. Yani işte bana tabi misiniz? Bundan sonra yaramazlık yapmayacaksınız değil mi? Falan. Peki sultanım deyip gidiyorlar, bildiklerini okuyorlar. Yani dolayısıyla bizde o küçük köylülük meselesi çok yaygın, çok yoğun. Ve bir türlü işte toprak modernleşmenin gerektirdiği, daha doğrusu kapitalizmin gerektirdiği bir dönüşüm geçirmiyor.
Hocam bu 100 yıl öncesinin, 150 yıl öncesinin veya 200 yıla kadar giden modernleşmeyi yani 16. asıra kadar götürüyorlar ama hani yaygınlaşması ve 18 diyelim biz. Giden o dönemdeki bu toprak ağalarının ve toprak sahiplerinin şehirlerden yani kiralarıyla, kiralarının gelirleriyle geçindikleri şehirlerden tekrar işte izah ettiğiniz gibi memleketlerine dönüp ülkenin ekonomisine, gelişen sanayi, ham madde üretmeye teşvik edilmesi ile edilmesi hususu vardı. Oradaki toprak gelirleriyle geçinenlerle günümüzdeki parasının faiziyle geçinenler arasında bir ilişki kurulabilir mi? Ve bu çünkü çok finans var, adam yani parası olanlar parasını alıyor, bunu geçiniyorlar. Bu para da pekala ekonomiye kazandırılıp hani iş kurup sanayi vesaire kim onunla uğraşacak, risk alacak deyip geliriyle geçiniyorlar. Fakat tabii bu faiz geliriyle geçinenler aristokratlar gibi bir zihniyete sahip değiller. Onu da biliyoruz. Parası olanlar var.
Hı hı.
Böyle bir yani toprağın yerini para aldı, finans aldı. Bu yüzyılda dense ve buna benzer uygulamalar ve zorlamalar yapan hükümetler, devletler olması, ya devletler böyle bir zorlama yapabilir mi?
Evet, şimdi bu tabii biraz
Mümkün mü? Finans çok ürkek çünkü hemen kaçıyor.
evet ama şöyle bir şey var. Bir kere anakronizm tehlikesi var yani, değil mi?
Evet. Tabii güzel.
Zaman kaydırmaları oluyor.
Hı hı.
Fakat rant dersek bir çok büyük başlık etrafında bunları belki ilişkilendirebiliriz. Yani dünün işte toprağını köylülere kiraya vermiş,
Zenginler.
kentlere gelmiş, ondan sonra orada hiçbir şey yapmadan yaşayan böyle ne diyelim lümpen aristokrasinin muadili bugün paradan para kazanan insanlar. Evet yani peki böyle bir ilişki kurulabilir. Fakat dediğiniz gibi, işaret etmiş olduğunuz gibi bu aristokratların kentleşmesi müthiş bir kent ortaya çıkarmıştır.
Kent kültürü oluşturdu.
Ve bunlar kent soyludur işte.
Evet, kent.
Yani biz burjuvalara kent soylu diyoruz ya, değildir o. Bunlardır. Mesela İngiltere'de gentry'dir. Bunlar tabii kırsal hayatın sınırlılıklarını da aşan bir tecrübe yaşıyorlar kentlerde. Yani Werner Sombart öyle Konsüpsiyonstadt der, yani tüketim şehirleri oluyor. Bu talebi de kuvvetlendiriyor. Sanatları da coşturuyor. Çünkü birbirleriyle kültür yarışı yapıyorlar. Yani sen Michelangelo işte diyelim ki salonunu böyle fresklerle donattırdın. Ben de Leonardo'yu çağırıyorum, yaptıracağım filan. İşte bugün böyle pasta güzelliğindeki o Avrupa kentlerinin Böyle bir kültürel zenginliği ortaya çıkıyor. Bugünün para ilişkileri üzerinden rant güden ve onlarla yaşayan insanların böyle bir özelliği olduğu kanaatinde değilim ben.
Sahip.
Ya onlar daha çok böyle çok kaba bir gösterişçilik yapıyorlar. Yani daha çok tüketerek, her şeyi yiyerek, içerek ve yok ederek falan yaşıyorlar. Bu tabii biraz farklı. Aristokratik incelmişliklerle kıyaslandığı zaman daha bir geri patern.
Biraz o konularda evet hakikaten düşünülmesi gereken, üzerinde düşünülmesi gereken konularda.
Evet.
Bir de muhafazakarlık diye bir kavram ortaya çıktı modernleşmeyle beraber.
Hı hı.
Bu muhafazakarlıkla bizde genellikle bazen muhafazakar denince dindarlık da anlaşılabilir. Muhafazakarlık dindarlık mıdır? Hemen dindarlık mı anlaşılmalıdır?
Dindar olmayan muhafazakarlar da vardır.
Değil mi? O zaman başka bir şey muhafazakarlık.
Yani böyle bir, yani ilişkili olabilir, olmayabilir de.
Evet.
Öyle bir mecburiyet yok. Muhafazakarlık bir sendrom daha çok. Yani muhafazakarlığın bir ideolojisi var mıdır? Mesela sosyalist ideoloji gibi veya ne bileyim işte bir liberal ideoloji gibi filan. Yani bir takım metinler var Edmund Burke'den başlayarak çok sayıda metin var ama hep orada bir kaygı hali işleniyor. Yani mesela bir sosyalist metinde işte gelecek tarif edilir. İşte ne bileyim geçmişten bugüne, işte bugünden geleceğe giden bir takım şeyler anlatılır. Muhafazakar metinlerde gelecek yoktur. Muhafazakar metinlerde o an yaşanılan derin kaygılar ve geçmişin yitirilmesi meseleleri var. Dolayısıyla daha tedafi, daha savunmacı bir pozisyondur muhafazakarlık. Bir sendromdur.
Yani o zaman güvenlik ve korku öne çıkıyor sanki.
Evet. Bilhassa muhafazakarlığın bence duygusal sermayesi endişedir. Korku her zaman değil ama çok derin bir kaygıdır.
Bu derin kaygı gelişmenin önündeki aynı zamanda engel olmaz mı?
O oluyor zaten, gelişmeye dairdir o. Yani bu gelişmeyi biz kontrol edemiyoruz. Bu kontrolden çıkacak. Ve sonuçta varmak istediğimiz yerler bizim için zehir zemberek neticeler doğuracak. Bunun kaygısını yaşayan insan muhafazakarlaşmaya başlıyor. Yani durun, o kadar acele etmeyelim. Bu kadar koşmayalım.
Biraz geçmişe dönük de bazı sağlamalar yapalım. Mesela gelenekler çok önemlidir muhafazakarlıkta. Dinsel veya değil.
Evet.
Yani onun için o ayrımı yapmaya gayret ettim. Örfler, adetler, yani tarihin etosu, birikmiş etosu. Bunu kılavuz yapmak istiyor. Yani muhafazakar kabaca şu demek. Tamam, yani biz tarihi durduralım, dünyayı durdurun, inelim demiyoruz. İlerleme dediniz, kabul. Ama bunu kontrol edelim. Yani bunu kontrol ettirecek olan şey işte etos. Geçmişten gelen bir etos. İşte örfler, adetler, gelenekler vesaire. Din bazen. Tabii ki bunu da kullanıyorlar. Ama daha araçsal kullanıyorlar. Yani onu da söyleyebilirim. Bunu bence en güzel anlatan bildiğiniz gibi Auguste Comte'dur. Yani Auguste Comte statik ve dinamik hesaplar arasında bir denge arıyor. Kendisi de bir mühendis çünkü. Yani mühendis, evet, mühendis kafasıyla bakıyor.
Mühendis kafasıyla bakıyor.
Fransa'da dinamik kontrol dışı. Yani ihtilal olmuş, ihtilal ihtilali doğurmuş, ihtilalin içinden ihtilaller gelmiş falan. Yıkmışlar, yapmışlar, yaptıklarını yıkmışlar. Adam diyor ki yani bu dinamik hesaplarda bir abartı var. Dolayısıyla bunun statiğini unuttuk biz. Buna bir statik koyalım ki mühendislikte de o iki hesabın tutması lazım bildiğiniz gibi dinamik ve statik hesaplar. Yani dolayısıyla değişim, ilerleme ama düzen içinde ilerleme. Ordre progrès dediği şey.
Böyle anlatınca çok da korkulacak ve elinin tersi itecek bir durum gibi görünmüyor. Anlaşılacak mı?
Yani anlaşılabilir. Yani bu bir modern sendromdur.
Evet, böyle çok anlaşılır.
Yani muhafazakarlar modern insanlardır.
Evet.
Yani bir kere yani modernlikle sorunlu olabilir ama gene modern bir zihin ve ruh haline.
Kendisi zaten modern çağlarda ortaya çıkmış bir.
Elbette, elbette. Yani bunu korumacılıkla karıştırmayalım. Mesela preserve etmek bir şeyle konserve etmek başka bir şeydir. Yani preservationist derler. Bir de konservatif derler. Bunlar ayrı şeylerdir.